Merhaba sevgili çocuklar, ben Altan Erkekli, Günışığı Kitaplığı'nın YouTube kanalından herkese en içten sevgilerimi sunuyorum. Sizlere bugün Zoran Drvenkar'ın Soğuktan Korkmayan Tek Kuş adlı öyküsünden bir bölüm okuyacağım. Öyküyü resimleyen Martin Baltscheit. Hayattan korkmayan tek çocuk Jan için demiş Zoran Drvenkar. Soğuktan korkmayan tek kuş. Çok da uzak olmayan bir geçmişte öyle bir kış yaşandı ki böylesi hiç görülmemişti. Gayet normal bir şekilde başlamış, bahar aylarına doğru sinsice ilerlemiş, yaz boyunca esip kavurduktan sonra sonbaharı kalın bir kar örtüsüyle kaplayıp inanılmaz uzunlukta bir kışa dönüşmüştü. Öyle ki insanlar bir zamanlar başka mevsimlerde olduğunu unutmuşlardı. Sabahtan akşama kadar durmaksızın kar yağıyor, ortalığı buz kesiyor, sıcaklıklar bıkıp usanmadan hep eksi dereceleri gösteriyordu. Gündüzleri güneş çok uzaklardaki bir yirmilik ampul gibi görünürken geceleri de ay bir vanilyalı dondurma dilimini andırıyordu. Koca bir yıl geçti. İnsanlar soğuğa alıştı. Artık kimse bikini falan satın almıyordu. Güneş yağı ve saç bonesi arayan da kalmamıştı. Islıkla neşeli bir ezgi çalmaya kalkışanın kafasına bir şaplak indiriyorlardı. Neşelenmek için bir neden yoktu. Sevinilecek hiçbir şey yoktu. Artık Bahamalarda ya da Tahiti'de havanın nasıl olduğunu merak eden kalmamıştı. Çünkü dünyanın her yanında hava aynıydı. Artık hiç kimse seyahate çıkmıyor, birbirlerine posta kartı atmıyor, herkes evinde oturup bir şeyler olmasını bekliyordu. Gelmiş geçmiş en uzun kıştı bu. Bugünlerden birinde Ricky sabahın erken bir saatinde yatağından uyandı, canına tak etmişti. Kardan bıkmış, buzdan bıkmış, özellikle de beklemekten bıkmıştı. Kalın kışlık giysiler giymeden yine kırlarda koşmak istiyordu artık. Bir de denizde sırt üstü yatıp mavi gökyüzüne bakmak istiyordu fena halde. Ricky bir şeyler yapmaya karar verdi. Sıkı sıkı giyinip anne babasının odasına gitti. Ricky'nin anne ve babası başlarındaki kulaklı yün başlıkları yataklarında uyuyorlardı. Nicedir başka bir şey yaptıkları yoktu zaten. Günde bir kere kalkıyor, ısıtıcıların hepsi iyi ısıtıyor mu diye kontrol edip bitkin bir şekilde kendilerini yine yatağa atıyorlardı. Neredeyse bütün yetişkinler böyle yapıyor. Yalnızca çocuklar kapı önlerinde çıkmaya devam ediyorlardı.
Ama artık bu bile sıkıcı gelmeye başlamıştı. İnsan kendini aptal gibi hissetmeden kaç tane kardan adam yapabilir ki? Ricky o güne kadar otuz sekiz tane yapmış ve artık yetti demişti. Ricky, anne diyerek buz gibi elini yorganın altına soktu. Annesi "Aa!" diye bağırarak Ricky'nin babasına yapıştı. Ricky, baba diyerek babasının ayağını buldu. Ricky'nin babası buz gibi ele annesinden farklı bir tepki gösterdi. Deli gibi tekmeler atmaya başladı. Neredeyse yataktan aşağı düşecekti. İmdat, imdat diye bağırdı. Ah oğlum dedi Ricky'nin annesi. Sabrım tükendi dedi Ricky yavaşça. Babası tekmelerini bırakıp saat kaç diye sordu. Annesi e, niye giyindin sen diye sordu. Ricky çünkü sabrım tükendi diye yineledi ve annesiyle babasının yatak odasından çıktı gitti. Sonradan kimse onlarla vedalaşmadığını iddia etmemeliydi. Ricky ellerinde ikişer eldiven tek başına kışı aramak üzere yola çıktı. Onu bulmasının biraz zaman alacağını tahmin ediyordu. Çünkü onu nerede arayacağını bilmiyordu. Bu yüzden önce bir turizm bürosuna gitti. Kışın ana yurdunu bilen birileri varsa bunlar ancak turizm bürosundaki adamlar olabilirdi. Eskiden Ricky'nin annesiyle babası yazı nerede geçireceklerini bilemediklerinde hep oraya giderlerdi. Dışarıda buz gibi bir rüzgar esiyor, kar sanki Ricky'yi durdurmak istercesine yatay olarak üfürüyordu. Ricky omuzlarını kaldırıp buna karşı koydu. Turizm bürosu yolu boyunca neredeyse dört kez devrilecek gibi oldu. Arada sırada karlara bata çıka yürüyen kalın giysili silüetler çarpıyordu gözüne. Bir keresinde de elinde bir kayışla kaldırımda duran bir adam gördü. Kayışın öteki ucunda herhalde bir köpek vardı ama onu görmek mümkün değildi. Hayvan derin karın içinde kaybolmuştu. Ancak kayışı çekiştirince adam öne doğru bir adım attı. Bütün dükkanlar gibi turizm bürosu da tamamen karla kaplanmış olduğundan kolayca seçilemiyordu. Ricky içeriye göz atabilmek için vitrin camının bir noktasını temizledi. Yanlışlıkla fırına ya da berbere girmek istemiyordu ne de olsa. İçeride büyük bir yazı masası ve duvarlara asılmış palmiyeli, gondollu, Eyfel Kuleli afişler gördü. Doğru yere gelmişti. Ricky büyük bir çaba harcayarak karlarla kaplı giriş kapısını açıp içeri girdi. Bir çan çaldı ama başka hiçbir şey olmadı. Merhaba diye seslendi Ricky. Kimse gelmedi. Ricky çevresine bakındı. Kapağında neşeli kayakçılar olan bir broşürü karıştırdı ama kışın nerede bulunduğu hiçbir yerde yazmıyordu. Afişlerin hepsi de yazın ne kadar güzel olduğunu anlatıyordu yalnızca. Ricky afişlerden birinde kulübelerle dolu bir kumsal gördü. Mayolu, yanık tenli kadınlar, dökülmüş yapraklar gibi kumların üstüne uzanmış, kokteyl içiyorlardı. Her şeyi kocaman bir güneş aydınlatıyor, afişin tepesinde de kıvrımlı harflerle şunlar yazıyordu. Tatilinizi güneşin ana yurdunda geçirin. Dünyanın en sıcak yeri.
Lanzarote. Ricky kafa yordu. Yazın ana yurdu Lanzarote adası ise kışın ana yurdu neresiydi? Dünyanın en soğuk yeri neredeydi? Bilemedi. Herhalde daha sık radyo dinlemeliydi. Orada mutlaka günde iki kez tekrarlıyorlardı bunu. Yazı masasının arkasında bir dünya haritası asılıydı. Ricky haritayı dikkatle inceledi. Kışın kendini rahat hissedebileceği bir sürü yer vardı. Örneğin Everest Dağı'nda ya da Sibirya'da hava hep soğuktu. Ricky'nin gözü önce Kuzey Kutbu'na sonra Güney Kutbu'na takıldı. Buraları her zaman soğuk olduğu gibi her zaman da karlarla kaplıydı. Ancak kutuplar birbirlerinden çok uzaktı. Ricky Kuzey Kutbu'na gittiğinde kış dünyanın öbür ucunda olabilirdi. Bu iş sonsuza kadar sürerdi. Belki uçağa binecek olursa iş çabuklaşabilirdi ama Ricky bu havada hiçbir uçağın kalktığını sanmıyordu. Ya gemiler? Denizler de donmuştu mutlaka. Gemi de söz konusu olamazdı. Demir yolları ne durumdaydı acaba? Ricky birinin ona yardım etmesi için daha fazla beklememeye karar verdi. Turizm bürosu çalışanları da o sırada kahve molasında olabilirlerdi. Ricky tren istasyonuna kadar yürüyüp trenler hala işliyor mu diye bakmak istiyordu. Hiçbir şey yapmamaktan iyiydi en azından. Sokağa çıkar çıkmaz rüzgar yine uğuldayarak soğuk elleriyle giysilerinin içine kadar sokuldu. Ricky kollarını sıkıca kavuşturup gözlerini iyice kıstı. Solurken burnundan içeriye buz sarkaçları giriyormuş gibi hissediyordu. Kar taneleri gözlerini yakıyor, tenine batıyordu. Ricky buna uzun süre dayanamazdı. Bu havada istasyonu bulması bile şans olurdu. Birden olduğu yerde kala kaldı. Uçuşan beyazlığın içinde iki ışıklı nokta ona doğru yaklaşıyordu. Ricky bekledi. Bu iki nokta çok geçmeden tipinin içinden ağır çekimle sessizce sıyrılıp bir taksinin farlarına dönüştü. Taksi Ricky'nin elini uzatsa da dokunabileceği kadar yakınından ayrı yavaşlıkta geçti. Ricky taksinin her an tipinin içinde gözden kaybolup gideceğini düşünüyordu ki stop lambaları kıpkırmızı yandı ve araba durdu. Ricky'nin yanından geçtiği yavaşlıkta bu kez geri geldi. Ricky'nin soğuktan dişleri birbirine vuruyordu. Şoför yanı camı indi ve taksi şoförü "Söylesene, taksi mi bekliyorsun?" dedi. "Aslında hayır," dedi Ricky titreyerek. "Peki ne bekliyorsun öyleyse?" "Beklemiyorum, istasyona gidiyorum." "Amma uyanıksın oğlum," dedi şoför. "Niye ki?" diye sordu Ricky. "Hep de yanıtın hazır ha." Taksi şoförü iyi bir espri patlatmış gibi güldü. Ricky ne diyeceğini bilemedi. Doğruyu söylemek gerekirse taksinin içinde oturmak için dünyaları verebilirdi. Artık kışı bulabileceğinden o kadar emin değildi. Onunla ciddi konuşmayı varsın bir başkası yapsındı. Rahat yatağıyla sıcak su torbası Ricky'nin gözünde tütüyordu. "Ne dersin, seni istasyona götüreyim mi?" diye sordu taksi şoförü. "Bugün işlerin olacağı yok. İyisi mi? Senin gibi uyanık bir çocuğu dolaştırayım biraz."
Artık hiç istasyona gitmek istemeyen Ricky, "Ama benim param yok," dedi. "Atla sen," dedi taksi şoförü. "Nasıl olsa o yöne gidiyorum." O zaman Ricky de daha fazla itiraz edemedi. Şoför eliyle yan koltuğu pat patladı ve Ricky öne oturdu. Nehirde yüzen kağıttan bir kayık gibiydi. Nehir nereye akmak isterse Ricky'ye de Ricky'yi de oraya götürüyordu. Taksinin içinde huzurlu bir sessizlik vardı. Kar fırtınası yalnızca bir fısıltı gibi duyuluyordu. Şoför, "İstasyondan birini alacaksın herhalde," diyerek yola koyuldu. "Yanlış," dedi Ricky. "Uyanık oğlan," diyerek güldü taksi şoförü. Ricky saatine bakarak sordu. "İlk tren ne zaman kalkıyor acaba?" "Nereye ilk tren?" "Bilmiyorum." Şoför birden ciddi bir ifadeyle Ricky'nin gözlerinin içine baktı. Belki de Ricky'nin deli olduğunu sanmıştı. "Ben deli değilim," dedi Ricky. Ya da Ricky'nin şaka yaptığını sanmıştı. E şaka da yapmıyorum diye ekledi Ricky hemen. "Nereye gitmek istediğini bilmiyor musun?" diye sordu taksi şoförü. Ben, ben bu dünyanın en soğuk yerine gitmek istiyorum, dedi Ricky yavaşça. "Nerede olduğunu biliyor musun?" "Hiçbir fikrim yok," dedi taksi şoförü. "Hiç radyo dinlemem. O zaman böyle şeyleri kaçırıyor insan. Ama söylesene bana, senin gibi uyanık bir çocuğun bu dünyanın en soğuk yerinde ne işi olabilir?" "Kışı bulmak istiyorum. Onunla ciddi bir konuşma yapmak istiyorum. Bu kadar soğuk olduğu için bu kadar uzun zamandır." Taksi şoförü ne diyeceğini bilemedi. Aklı karışmış bir halde gözlerini kırpıştırdı. Sonra yine yola baktı. Bir ağaca ya da başka bir arabaya çarpmamış olması mucizeydi. Koca bir dakika boyunca sustuktan sonra telsizi açtı ve ilk trenin kaçta kalktığını sordu. Santral taksi şoförünün hangi treni sorduğunu öğrenmek isteyince şoför yine güldü ve hangi tren olursa olsun fark etmeyeceğini söyledi. Dört dakika sonra diye cızırdadı telsiz. "Ya," dedi taksi şoförü. "Buna yetişmemiz olanaksız," dedi Ricky. "Bahse girelim mi?" dedi ve gaza bastı taksi şoförü. Acaba taksi şoförü Ricky'yi istasyona ulaştıracak mı? Ricky o trene binip dünyanın en soğuk yerini bulup, kışı bulup kışa söyleyecek miydi bu kadar uzun zaman niye sürdüğünü? Bunları merak ediyorsanız Soğuktan Korkmayan Tek Kuşu Günışığı kitaplığından edinebilirsiniz. Sizlerle yeniden görüşmek dileğiyle hepinize kucak dolusu sevgiler.